Evet, şu anda tek katlı hafif çelik yapımızın uygulama alanındayız. Burada daha öncesinde tek katlı iki artı bir altmış beş metrekare hafif çelik yapımızın montajını gerçekleştirmiştik ve hem içeride hem dış duvarlarda bordeks uygulaması yaptık ve tabi arasında da ısı yalıtım için cam yünü kullanıldı. Şu anda ise sıva işlemleri yapılıyor. Şimdi sıva işlemleriyle ilgili anlatacağım önemli detaylar var ve nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şimdi öncelikle tavanlarımız alçıpandı. Şimdi alçıpanların olduğu yerde birleşim yerlerine derz bandı, gördüğünüz gibi buraya, buraya ve tüm birleşim yerlerine derz bandı çekildi. Bu derz bandı aslında bir file. Şöyle hemen göstereyim malzemeyi. Aslında malzeme bu. Bu malzeme çatlamasını önlüyor. O yüzden de kullandık. Duvarlarda ise iç cephede file kullandık arkadaşlar. Şimdi file malzemesini de hemen göstereyim. Evet, kullandığımız file de bu. Bu file malzemenin sıvanın iyi yapışmasını sağlıyor ve aslında en önemli özelliği de mukavemetini arttırarak, yüzeyde bir mukavemet arttırarak çatlamayı önlüyor. Yani aslında bir tabaka oluşturuyor ve altta bordeks birleşim yerleri olduğu için orada çatlamasını önlüyor. Biz de şu an bunun uygulama çalışmalarını yapıyoruz. Bunu tabii nasıl uyguluyoruz onu da anlatayım. Şimdi öncelikle en dış katmana, yani bunun ilk aşamasında file ile kaba alçı dediğimiz malzemeyi uyguluyoruz. Kaba alçıdan sonra üzerine saten ve sıvı alçı işlemini uyguluyoruz. Ve en sonda iki kat saten alçı uygulayarak yapımızın duvarlarının son halini almış oluyoruz. Şimdi bir de dış tarafa bakalım. Evet, şu anda dış duvarda Erhan Usta çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi saçakları da yine aynı şekilde uygulanıyor. Şu anda kalekimli file çekiliyor. Bizim dış duvarlarımız bordeksli ve bordekslerin üzeri fileli kalekim şu anda uygulanıyor gördüğünüz gibi. Evet, bu fileli kalekimin üzeri bu şekilde katlandıktan sonra üzerine çizgi dokulu dekoratif sıva uygulanacak ve aslında yapının dış cephede son halini vereceğiz. Bu file hem içeride hem dışarıda dış cephede uyguladığımız bir malzeme. Şimdi aslında hafif çelik yapılarda dediğim gibi çok fazla uygulama seçenekleri var ve bu yüzden de kafa karışıklığı çok fazla olabiliyor. Bazı durumlarda nem bariyerleri konuluyor ya da farklı malzemeler uygulanıyor. İşte betopan ya da işte Starflex dediğimiz bazı e, dış cephe malzemeleri var. Tabii bunlar da bir seçenek ama şu an yaptığımız uygulama hafif çeliğin hem içine hem dışına bordeksleri uygulamak e, ve bordekslerin üresine cam yünü koyduk on santim kalınlığında. Dış duvarlarımızda on dört santim tutarak Kaba halini verdik. İncede ise içeride yine alçı uygulamalarını file yardımıyla, bakın gördüğümüz file ile alçı uygulamalarımızı yaptık. Tavanda ise derz bandı, fileli derz bandı uygulaması gerçekleştirdik. Dışarıda da kalekim uygulaması yapılıyor gördüğünüz gibi ve bu kalekimi de file yardımıyla yapıyoruz ve daha sonrasında bittikten sonra da üzeri çizgi dokulu dekoratif sıva yapılacak. Ee, ve bu yapının aslında sudan korunduğunu söyleyebiliriz. Erhan Usta, bu yapıyı şimdi kalekimle uyguluyoruz ya, dekoratif uyguladıktan sonra bir sorun yaşar mıyız suyla alakalı?
Evet. Kesinlikle bir sorun yaşanmaz. Zaten dekoratifin içerisinde çok e, katkı maddeler var. Tutkal gibi e, bir sürü malzeme var. Kesinlikle su geçirmez.
Evet.
E, dekoratiften sonra e, dış yapı astar vurulur. Astardan sonra iki kat boya uygulaması yapıldıktan sonra yedi yirmi dört suyun üstüne koyun, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Evet. Yani aslında Erhan Usta'nın dediği şu, diyor ki örnek veriyorum, bunun üzerine kalekim uygulandıktan sonra ve dekoratif sıva da yapılıp üzerine astar e, uygulanıp boya işlemleri yapıldıktan sonra e, birçok katman su yalıtımı olduğu için e, bir sorun yaşanmaz. Şimdi sırayla gidecek olursak Bordex zaten su yalıtımına dayanıklı bir malzeme. Onun üzerine kalekim uygulanıyor. Yine kalekim de flexi bir kalekim kullandığımız için bu da aynı şekilde suya dayanıklı. Onun üzerine dekoratif sıva yapılıyor. Evet, dekoratif sıva da yine suya dayanıklı bir malzeme. Ve dekoratif sıvanın üzerine de astar uygulaması yapılıyor. Hem astar hem de onun üzerine gelecek iki kat boya. Her ikisi de aslında suya dayanıklı olduğu için kesinlikle bir sorun yaşanmaz. Ee, o yüzden de e, burada suyla alakalı herhangi bir problemimiz olmaz. Ve burada da e, bu durumu aslında anlatmak istedik. Şimdi diğer cephelerde şu anda başlamadık. Ama bu bahsettiğim konu çok önemliydi. Çünkü dış duvarda acaba su problemi yaşar mıyız? Hafif çelik olduğu için biraz daha yani sorunlar artabilir mi deniliyor. Kesinlikle öyle bir durum söz konusu değil. Yani şu anda içeride sıvı alçı işlemleri de bittikten sonra gerçek bir evden hiçbir farkı olmayacak arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şu an alçı işlemleri uygulandıktan sonra duvarımız gerçekten çok sağlam ve normal tuğla bir duvardan çok bir farkı yok diyebilirim. Yani şu an gördüğünüz gibi e, duvar kalınlığı da çok fazla. E, şöyle metre ile duvarımızın son halinin kalınlığı kaç bir ona bakalım. Şimdi sıvı alçı işlemleri de uygulandıktan sonra gördüğümüz gibi on iki buçuk on üç santim civarında bir iç duvar kalınlığına ulaştık. Yani içeride on iki buçuk bir kalınlık gerçekten ciddi bir kalınlık gördüğünüz gibi. Şimdi dışarıya da baktığımız zaman dış duvar kalınlığımız normalde on dört santimdi. Şu anda baktığımızda bakın on altı santim ve yaklaşık bir yarım santim daha sıva payı gelecek. on altı buçuk santim bir dış duvar kalınlığı var. Bu da gerçekten, e, çok iyi diyebiliriz. Evet, burada dediğim gibi, e, uygulama çalışmalarımız devam ediyor. E, ve yani yapının normal bir evden hiçbir farkı olmadığını söyleyebilirim. Buradaki uygulama çalışmalarımız devam ediyor. Ee, yine projenin diğer videolarından, e, inceleyebilirsiniz.